Süper Lig'in başlamasına 10 gün kaldı. Süper Lig'de 10 numaralı formayı giymiş akılda kalan 5 futbolcuyu sizler için derledik. 1 numara George Hagi.
Popescu. Hagi. Hagi kaleyi düşündü ve top ağlara itti, gol. Nefis bir gol Hagi'den.
2 numara Alex de Souza.
Adnan. Alex mükemmel bir gol. Yok böyle bir.
Ujfalusi. Alex. Alex vuruyor. Alex.
Geldi orta. Ignashevich. Alex düzeltti. Sol ayak. Sert vurdu ve gol.
3 numara Sergen Yalçın.
Sergen şu an tek başına kaldı. Sergen Yalçın. Sergen ve gol! Beşiktaş 1-0 önde Sergen Yalçın'la.
4 numara Hami Mandıralı.
Abdullah Hami. Hami çok sert vurdu ve gol! Muhteşem bir gol atıyor. Hami yine muhteşem bir gol atıyor.
5 numara Pablo Martin Batalla. Sen de aklına gelen futbolcuları aşağıya yaz.